İstanbul Resim Heykel Müzesi Ulu Önder Atatürk'ün Türk ulusuna hediyesi ve patronajını, yönetimini Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'ne, o dönemdeki adıyla İstanbul Güzel Sanatlar Akademisi'ne bıraktığı bir ata mirası. Ee, bizim şeyimize gelince biz akademi sevgisiyle büyüdük. Çünkü rahmetli annem e, bin dokuz yüz otuz sekizde üniversite reformuyla bağlantılı olarak Güzel Sanatlar Akademisi'ne yeniden yapılandırmak üzere gelen Leopold Levy'nin ilk öğrencilerden, ilk sınavla kabul edilen öğrenci kuşağı. Benim çocukluğum, ilk gençliğim hep o akademi hocaları, akademi, onun sanatçı arkadaşlarıyla iç içe geçti. Yani sanatta tabii ki her şeyin, sanatçı çocuğunun birinci planda pek ilgilenmesi olmuyor ama yani ben doğal, demek ki bende de bir ilgiye yönelik bir ilgi vardı. Yani bir sanata yönelik bir ilgi vardı. O nedenden ötürü henüz on beş on altı yaşlarındayken e, bu koleksiyonu oluşturmak gibi bir fikir bende şey. Öyle olunca rahmetli annem e, kendisinin çoğu resim değiş tokuş etmek suretiyle e, oluşturduğu bir otuz küsür parçalık e, koleksiyonun nüvesini bana hediye etti. E, bunun üzerine e, tabii ki ilk yıllarda benim imkanlarım, bir mesleğim yoktu. Bu dediğim on altı yaşlarında olan bir şey. İlk başlardan da maddi desteği ondan sonra esirgemedi, şey yapmadı. E, yapıt edinmek istedikçe. Ama e, sonra meslek hayatına çok erken yaşta başladım. yirmi üç yaşında avukatlığa başladım. E, bu yıl ellinci yılım ondan sonra olacak, şey yapacak. otuz Ocak'ta elli yıl oluyor, şey yapıyor. E, olanak oldukça, şey yaptıkça e, birçok e, her ihtiyacımızı da şey yaptım. Ama e, sanat daima ön planda oldu. Ön planda oldu. Bu koleksiyon yavaş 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 ama büyük bir şansım da bin dokuz yüz seksen üçte eşim Lale ile evlendik. O özellikle sanata çok düşkündü. Aile bir akademisyen aile, bir bölümü İsviçre'ye, bir kanadı mensup. Babasının yönlendirmesiyle ondan sonra sanat hep onlarda da ön planda olmuş. Dolayısıyla yani biz karı koca olarak e, farklı ilgi alanlarımız yoktu. İlgi alanımız ortaktı veyahut da bir sergiye gittik mi bir resim Seç şey yaptık mı yüzde doksan beş uyum sağlardık. Uyum sağlardık. Dolayısıyla bu koleksiyon adım adım büyüdü. İşte Türk resminin en eski ustalarından en yenilerine kadar, en genç ustalara kadar orta kuşak sanatçıların ve asıl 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 önemli olan İstanbul Resim Heykel Müzesi uzun yıllar resmen açık, fiilen kapalı bir müze konumundaydı. Çünkü e, Veliaht Dairesi Dolmabahçe Sarayı e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bağlı. E, tahsisat olmayınca, verilmeyince e, akademi farklı bir kurum. E, müze akıyor, bir yığın sorunları var, depoların problemleri var. O süreç içinde müzede teşhiri gerektiği halde teşhir edilmeyen genç ve orta kuşağa ait birçok sanatçı, sanatçı olanakta tahsisat yok. Tahsisat yok. E, iki yıl önce aşağı yukarı yüz altmış parça resim şey yapılmıştı ama elimizde bir yığın resim var. Bazı resimler e, önceki şeyle bağlantı için mecburen tekrar konmak durumunda oldu. E, orta kuşak, genç kuşak sanatçılarından çok yetenekli sanatçılar işleri var. E, örneğin e, Meltem Hanım'ın, Meltem Aktaş'ın burada, tesadüfen burada onun yapıtları var. E, Van e, şey var bir de sadece İstanbul, Ankara, İzmir değil, Türkiye'nin çeşitli köşelerinden, Van'dan, Çorum'dan, Trabzon'dan, hatta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden eğitimli sanatçıların, çok yetenekli otodidaktların işleri var. Ve bunlar müzede ondan sonra olması, toplanması çok büyük bir bizim açımızdan mutluluk nedeni oldu. Bu sergi vesilesiyle çeşitli alt başlarda, başlıklarda sergiler planlanıyordu. Açılır, açılmaz ben bilemiyorum. Artık bunlar devlet malı statüsünde İstanbul Resim Heykel Müzesi'nin malı. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin malı. Burada çok e, değişik başlıklarda şey, örneğin şu anda bakıyorum Leopold Levy ve öğrencileri sergisi olabilir. Onda Türk resminde soyut eğilimler sergisi olur. Bedri Rahmi ve öğrencileri sergisi. Zeki Kocamemi ve öğrencileri, yani değişik alt başlıklarda biz aradaki kopuklukları giderdik, giderdik. Ah, tamamı giderildi mi? Hayır. Tabii ki vardır, tabii ki vardır. Bizim dahi almayı arzu edip alamadığımız e, bir sekiz on parça iş var. Artık onları da alırsak e, bizden sonra girecek. Zaten müze bizim yasal varisimiz konumunda.
Tüm varlığımız Türk Eğitim Vakfı'na ait ama e, resim koleksiyonu, plastik sanatlar koleksiyonundaki varisimiz müze. Bizden sonra şu anda evde üç yüz parça resim var. Onlar da buraya gelecek. E, o zaman bir şeyler yaparlar mı, <laughs> yapmazlar mı bilemiyorum. Ama e, ilk e, bu yedi yüz yirmi dokuz parça iş ondan sonra bir kitapta toplanacak. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Rektörlüğü yayınlanacak. Dolayısıyla bu sanat tarihine mal olan bir hareket olarak kaldı. Çünkü bana söylendiği kadarıyla ben tabii bu olayın içinde aşağı yukarı demek ki elli altmış yıldır bu işin içindeyim ama öncesinde var mıydı yok muydu bilemiyorum ama resmen açıklanan yüz yıllık Cumhuriyet tarihinin ve yüz kırk yüz elli yıllık akademi tarihinin en büyük bağışı ve yegane bağışı diyorlar. Arada tek tük eser bağışları olmuş ama bu şekilde şey yapın. Biz mutluyuz. Bunlar en azından asıl sahiplerine halka intikal et. Çünkü bu fakir ülke bizi, beni, karımı eğitti. Herhangi bir para özel okullarda herhangi bir para ödemedik. Herhangi bir para şey yapmadık. Biz bu memleketin olanaklarıyla bugünlere geldik. Ben de serbest meslek kazancımı farklı şeylere değil, ben kültürel bir olguya yatırdım. Şimdi asıl sahibini buldu. Bizden sonraki nesilleri buldu. Bunu algılarlarsa ne mutlu.
Koleksiyonda üç yapıtımla bulunuyorum ve bundan çok büyük onur ve gurur duyuyorum. Cumhuriyet tarihinde yapılmış en büyük bağış Lale Cengiz Akıncı sayesinde büyük bir zenginliğe ulaştı müze. Cengiz Bey'in Ali Cenaplı ve rahmetli annesi Üstadımız Naile Akıncı'nın ışığıyla müzede inanılmaz bir zenginlik oluştu ve birçok koleksiyonere de ilham olan muazzam bir sergi içindeyiz. Birinci edisyonda artı yedi yüz başlıklı bir giriş yapıldı. Orada bir eserim sergilendi. Şu anda arkamda bulunan Hakikat isimli yapıtla karşınızdayım. Çok heyecanlıyız. Ülkemiz için gerçekten çok önemli bir gün, önemli bir açılış. Müze olarak kurulan aslında Osman Hamdi Bey başlangıcıyla bugüne gelen ve her yapıtla daha da zenginleşen, aslında tarihi bir kronolojiyi de burada izleme şansına sahibiz. Bu açıdan da çok önemli bir sergi. Erken Cumhuriyet döneminden bugüne değin birçok avantgard, öncül sanatçıyı e, gelişimleriyle birlikte e, koleksiyon içinde takip edebiliyoruz. E, bu konu için e, Cengiz ve Lale Akıncı'ya ülkem adına minnettarım. Çok önemli bir iş yapıyorlar. E, tarihe altın harflerle yazılan bir sergi ve seçki içindeyiz. Ali Kayaalp rahmetli dedesinin ışığıyla e, harika bir küratasyon oluşturmuş. E, hepsini çok tebrik ediyorum. Sergide çok büyük emek var. E, ben de bu zenginlik içinde ufacık da olsa bir yer ve e, kendimce aslında çok büyük, çok önemli, çok kıymetli bir zaman dilimini, şahitliğini ve aynı anda da tanıklığını yaşamak bir sanatçı olarak muazzam bir duygu. Çok teşekkür ediyorum.